O beni gördü, tek erkek var dediğinde, çünkü ben sizi duyuyor biliyordum. Tek erkek var dediğinde <clears throat> ben de kızlara şaka yapmayı planlıyordum tabii ki. <clears throat> Daha doğrusu Marion'a şaka yapmayı planlıyordum tabii ki ama <clears throat> sonra Richard yani babam, üvey babam, çok sevdiğim babam beni gördü ve tabii ki de şu tek erkek dediğin için beni sandı. Yani buradaki bütün hata sende.
Vay be, acıklı hikayeymiş.
Bunu çabuk o FBI, yani şu bütün evet şu FBI, şu,
Arkadaşın seni kandırması çok üzücü küçük adam. Adın neydi? Thompson mıydı? Tamam, burada kalmaya devam edeceksin Thompson. Yasalara aykırı gelemezsin.
hayır şu FBI senden nefret ediyorum bak, burada yalan söylemiyorum, beni dinle.
Ve babanın 2 gün sonra bir mahkemesi var.
Çocukların da bir hakkı var, çocuk hakları diye bir şey var, tamam mı? Bak hiç okula gitmedim, hayatımda hiç okula gitmedim.
Tamam,
Beni dinle bak, benim babam orada yatıyor ve haksız yere yatıyor. Hepsi de senin suçun <clears throat> tamam mı? Şu an FBI adamı olan bilmem ne olan, kendini artistik taslayan o adama her şeyi söyleyeceksin, tamam mı?
benim suçum arkadaşım çünkü 2 sene bilmiyorum.
Benim sözümü kesme. Kaç kaç kaç.
Arkadaşım Marion sana yalan söylediği için bence suç onda.
Ay, git o FBI adamına da nedir bilmem nesine numaran varsa ara şöyle. Tuk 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 diye ara, tamam mı? Ben babamın yanına gidiyorum, görüşürüz. Gıcık ya.
Gel buraya.
Gelmiyorum. Sence ben gelir miyim?
Geleceksin.
Sence ben gelir miyim?
Gelirsin.
Hayır. Beni hiç tanımamışsın.
Tanıyorum. Burger King bildiğin yediğin nerede biliyorum.
Tek bildiğin şey o ve adımı biliyorsun. Nokta. Baba! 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 Babam nerede ya? Dur bir dakika şurada. Baba! Baba! Ay, bu abla kim? Baba!
Ha, o abla mı? O ablanın adını ben de okunuşunu bilmiyorum.
Ya abla git Allah aşkına ya, seni istemiyorum ben.
Ama işaret diliyle anlaşıyoruz, ben de anladım.
Ah! Baba!
Ha.
Açıldı. Abla sen biliyor musun bu işleri ya? Ay konuşmuyor da. Dilsiz.
Dilimizi bilmiyor dilimizi.
He. Pardon abla. What is your job? Onu da bilmiyorum. Neyse baba ben şu görevli abiye sordum, tutturuyor. Senin baban suçlu, senin baban suçlu. Falandır filandır falandır filandır. Ama senin <clears throat> şeyini de biliyor. Ama ona rağmen şey yapıyor. Şimdi ben gizli gizlice bunun telefonundan FBI'nin şeyini alacağım.
Şu an kaçma ihtimalim var hapisten ama kaçmayacağım çünkü başıma daha büyük bir bela alırım.
Neyse işte ben bunun numarasını alacağım, merak etme şimdi, tamam ben seni kurtaracağım. Merak etme.
Bir havalandırma buldum ama bilmiyorum.
Baba sen burada dur, sakın kaçma, ben geliyorum, bekle. Koş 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 koş.
Çabuk ol yoksa deli olacağım.
Ay. Koş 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 koş. Tamam tamam. Bu kesin görevli de vardır. Bu bana makara şukara makara bir şeyler yapıyor. Ama anlamıyorum bak. Çok sinirimi bozdu. Şu gizli yer var şurada. Şurada gizli yerden girelim. Şurada. Heh, evet. Şimdi onun üstüne atlayacağım.
Evet abicim, sizi alalım, sorun neydi? Çocuk mu? Eyvallah, veririz. Tamam. Ama sanırım elimizde artık, çünkü tek şehrin yetimhanesi burası olduğu için elimizde çocuk kaldı.
Babamız. Beni mi satacaksın ya?
Satmayacağım.
Kesin kesin. Biz de inandık, enayiyiz ya. Bak şimdi.
Sakin ol.
Telefonu verir misin? Şu bir tane çizgi film vardı. Yeni bölümünü izleyeceğim de.
Telefonumu verir miyim? Tamam al. Al peki al. Sana baban telefon almıştı diye hatırlıyorum. Bütün bilgileri bende.
O kadar şey. O kadar bana babam telefon aldığını düşünüyorsan. Ki ben o telefonu kırdım. <clears throat> Babamın telefonu aldığını biliyorsan.
Sebep?
Ah şimdi bayılacağım Allah'ım yarabbim ya. Ah, al şunu. Sonunda ya. Aç şu.
Bak, bak küçük bey. Benim çok işim var.
Bana küçük bey deme, seni öldürürüm bak. Uçarım buradan seni dört köşe ederim.
Sakin ol ya küçük enişte.
Bana küçük enişte de deme bak, seni öldürürüm, uçarım buradan dört köşe olursun. Sus.
Tamam, sakin ol ya.
Zaten sinirliyim bak, telefonu kafana fırlatırım. Neyse ya. <coughs> Şuradan FBI şeyini alayım da. Tamam. 0 400. Tamam. Kes buradan. Okey yazdım tamam. <laughs> Heh.
Thompson'a yemek getirdim.
İstemiyorum senin yemeğini. Git. Ben yumurta istiyorum babamın yaptığı elinden geçtiği yumurta. Neredesin?
Sen neredesin?
Neredesin?
Saklandım değil mi yine?
Bak müşteri geldi.
Müşteri mi geldi? Aa para!
Ne parası ya? Sen çocukları satıyor musun?
Hayır. Ama yine de arada bir başkası var.
Neyse. Al şu telefonunu da. Al. Al benim seni. Ay. Al benim sinirimi bozma. Neyse. Ben babamın yanına gidiyorum. Koş koş.
Oradan bir daha çıkarsa telefonumu ver.
Verdim ya senin telefonunu. Masanın üzerine.
Telefonumu falan vermedin.
Bir bakmayı bir dene sen diyorum. Çok gıcık oldum baksana buradan uçarım.
Aa cebimdeymiş.
Heh elinde bak.
Aa story yapmışlar. Aa dur şunu beğeneyim.
Koş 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 koş.
Sen de geç yetimhaneye, tamam iyi geçiyorsun. Aa şunu beğeneyim dur. Heh.
Koş koş koş. Baba!
Yemeğiniz.
Baba! Neredesin? Baba! Baba! Gel!
Neredesin? Ha.
Ay başım galiba. Baba! Gel.
Geldim ne?
Baba aldım numarayı. Telefonun yanında gibi.
Artık bu arada buraya alıştım ha.
Ne yani beni istemiyor musun?
Hayır alıştım yani. Çıkarmasalar da delilik geçirir miyim? Sanırım delilik geçirdim çünkü arada bir arkadaş görüyorum. Aa bak şu an tuvaletini yapıyor. Bakma oğlum.
O. Hı. Bakmıyorum ya. Neyse baba şu FBI'nin numarasını aldım.
FBI'nin ne yaptın?
FBI'nin numarasını aldım. Çabuk telefonu ver.
FBI'nin numarasını mı aldın?
Evet. Hadi çabuk telefonu ver.
Ne yapacağım lan oğlum? FBI'yi eve mi atacağım?
Hayır hayır. Her şeyi anlatacağım ona.
Her şeyi anlatacağım da sana inanacaklar mı sanki?
Tabii ki de inanacaklar.
Bak Thompson, hayatta her şey bu kadar kolay değil.
Kolay.
Hukuk var, kanun var.
Kolay.
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Sen al şu parayı FBI'ye ver.
Ne?
Anlaştık.
Baba ne diyorsun?
Oğlum sen demedin mi?
Baba bana telefonunu ver. Ben FBI'yi arayacağım. Boşuna masraf gerek yok.
Ben sana telefonumu verince nereden bileyim senin oyun oynamayacağını?
Baba Allah aşkına ya. Derdimiz varsa zaten.
Hadi hadi telefonu bulursun. Ha.
Ya baba hapiste kalmak mı? Yoksa benimle beraber normal hayata devam etmek mi?
Seninle birlikte normal hayata devam etmek de bugün hem dizinin yeni bölümü vardı. O yüzden de izleme ihtimali çok yüksek.
Baba bak. Ver şu telefonu.
Thompson bak içeride biri uyuyor. Sakin ol.
Tamam hadi çabuk çabuk ver. Baba hadi ver.
Ya nasıl vereyim?
Baba aradan bak. Kapının altından çabuk çabuk ver. Hadi. Hemen hemen. Bak bak şuradan. Hadi. Ver ben alayım.
Tamam.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Ver ver ver.
Veremiyorum.
Baba çabuk çabuk. Ah baba tamam tamam. Ben şimdi arayacağım. Hadi görüşürüz. Kurtaracağım seni.
Başımı derde sokma.
Tamam. Ha, burada silahlar varmış. <laughs> Alsam acaba. Şu üst katı da çıkayım. Dur. Orada daha rahat konuşurum. Ha, dur yazalım. 0 400. Tamam oldu. Alo FBI Bey hanım. Bilmem ne. Erkek.